Evet dostlar, balıktayız. Serkan bir şeyler aldı bakalım. Nedir nedir acaba, nedir nedir? Biz de merakla bekliyoruz.
Geldi mi?
Geldi. Vallahi kuzu.
Fazla.
Çek biraz daha. Evet arkadaşlar. Kiloluk kuzuk ha.
Yolla.
Yollayalım mı? Evet dostlar. Şimdi atıyoruz bu arkadaşı. Dur oğlum. Dur oğlum. Dur oğlum. Yasal sınırlara uyuyoruz. Atıyoruz. Attık. Gitti. Evet dostlar. Seko yine yaptı yapacağını. Bir tane daha aldı. Bu sefer bayağı bir sallıyor. Bakalım neymiş. Gemi de yavaş yavaş ilerliyor. Evet Seko. Hadi Seko. Oo, iki tane birden kuzu. Al getir. Evet arkadaşlar. Olaya bakın. Olaya bakın. Olaya bakın. Bunları yine salacağız. Şimdi izlemeye devam. Bu bayağı güzel. Bir dakika oğlum. Bir dakika oğlum. Bir dakika oğlum. Girmesin bir yerine. Yerine girmesin oğlum. Yerine girmesin oğlum. Bir yerine girmesin oğlum. Dur oğlum. Kibarca alalım. Allah kahretmesin ya. Bu nasıl girmiş ya? Dur oğlum.
Seni seviyoruz. Kusura bakma. Gel oğlum sen de. Gel oğlum. Atla bakalım. Evet dostlar, balığa devam. Yasal sınırlara uyuyoruz arkadaşlar. Bir tane daha geliyor. Balon kardeşimiz geliyor. Aradığımız balon kardeşimiz. Aman Allah'ım. Hareketlere bakın. Demek ki aşağıda bu arkadaşların da vardı. Kolyoz atmıştık aşağı canlı. Bizim kolyosa yazık oldu. İzlemeye devam dostlar. Diğer balıklarla buluşalım. Biz bunu halledelim. Evet dostlar, yine seko, yine seko, yine seko. Yine bindi. Aşağısı yazıyor. Ne oldu? Ağır mı çok? Çok güzel. Tamam, patladı o, yavaş yavaş çek. Geri de olabilir. Şuraya bakın. Bir odaklanabilirsek bakacaksınız ama. Evet dostlar. Devam. Aşağıda canlımız da var. Bu direkt jike bindi. Patladı mı? Geldi, getir. Getir, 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 getir. Allah Serkan. Of maşallah. Getir, getir, getir. Yasal sınırlar içinde patlamış. Maşallah maşallah. Dur. Dur. Bir şey olmaz, alır bunu bu. Vay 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 Serkan. Vay maşallah. Vay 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 dostlar. Vay maşallah ya. Nereden baksanız 2,5-3 kilosu var. Evet, izlemeye devam dostlar. Vallahi devam. Hakikaten çok güzel geldi. İzlemeye devam dostlar. Biliyorsunuz girda mevsimi geçti. Adam başı 50 santim birer tane tutulabiliyor. Ayağıma bakın. Nereden baksanız bu 60 santim var. Belki daha fazla. İzlemeye devam. Bir tane daha geldi.
Bir palaz daha geldi. Evet.
Bak sürüyü yükseltmiş ekrana bak.
Oo, bunu atalım Serkan. Ufak bu. Evet. İzlemeye devam dostlar. Şunu bir atalım dostlar. Ufak zarar vermeden. Bir dakika oğlum. Bir dakika oğlum. Bir dakika oğlum. Bir dakika dur. Dur bir dakika. Dur yavrum dur. Dur dur dur. Tamam tamam canım. Tüh. Tutamadık. Dur oğlum. Büyü de gel. Hadi bakalım.
Bir çıkarsana şuradan.
Aa, bu kopuyor.
Yavaş. Acele değil, yavaş. Sen şunu çek. Ben
Kopuyorum. Karıştır karıştır.
Yarıda. Kaç santim geçti?
Evet dostlar, çekiyoruz bakalım. Bayağı zorladı. Patinaj attırıyor.
Evet. Adam biraz yavaş.
İki balık geliyor. Üç balık geliyor arkasından.
Evet, 15 metre.
Evet.
10 metre. 8 metre.
Göründü.
Oo, kuzu bu. Evet.
Şuradan biraz daha çıkayım. Dur.
Al Serkan. Al abi.
Dur dur girmedi dur.
Vay maşallah arkadaşlar.
Kamış kırılacak, öyle yapma.
Vay maşallah. Evet dostlar. Vay maşallah. Ah, izlemeye devam. Dostlar. Bir metresi var. Ha, ölçeriz. Yordu bizi. Ama aldık sonunda.